Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla birlikteyiz. İşte o hayal ettiğimiz günlerden bir tanesindeyiz. Gazi provaları başladı. Bizim için de hayat daha güzelleşti demektir bu. Ve tabii ki de yorumlayacağız. Bir süre ara vermiştik. Aslında dünkü videoda biraz bahsedeceğim söylemiştim bugün için ama çok da bahsedeceğim bir şeyim yok. Yani klasik muhabbet, işler, güçler. Hani biraz tamamen duygusallık. Yani buradan biliyorsunuz benim öyle çok bir şeyim, bir kazancım, bir şeyim yok çünkü. Hani herhangi bir şey için söylemiyorum bunu bu arada. Hani durumu izah ediyorum sadece. O yüzden zaman zaman başka şeylere daha fazla kanalize olabiliyoruz. Onlarla alakalı yani öyle ekstrem bir durum yoktu. Arayıp soran tüm herkese konuştuk. Çok fazla yazan vardı. Instagram hesabımdan yazan vardı. Arayanlar, soranlar vardı. Hepinize tek tek ama gerçekten tek tek teşekkürlerimi sunuyorum. Bu arada gördüğünüz gibi sesim kötü. Dün Instagram hesabımdan paylaşımda bahsetmiştim. Hastayım. Yani bu havada hasta olmayı başardım gerçekten. Nasıl başardıysam. Belki bugün biraz daha iyi olurdum ama daha kötüye gitti sanki. Bakalım inşallah birkaç güne toparlarız. Aradan sonraki yapmak istediğim şey İstanbul altılılarıyla sizinle beraber olmak. Koşu hariçlerini veya ilk altılıyı genelde Instagram hesabımdan paylaştığımı hatırlatmak isterim. Sesim de bugün biraz kötü maalesef. O yüzden hemen geçmek istiyorum. Çok fazla uzatmamaya çalışacağım ama bu programda nasıl özet olarak anlatılabilir onu da bilmiyorum. Tam denk geldi. Yapacak hiçbir şey yok. Yine de ben dinlemek isteyenler için ufak tefek detaylara gireceğim ama videonun sonunda şablonum olacak. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. İlk ayaktayız arkadaşlar. İlk ayakta şöyle bir şey söyleyeyim. İlk ayakta kapalı gözlüğün büyüsü var. Yani ciddi ciddi kapalı gözlüğü çıkartanlar ve kapalı gözlüğü takanlar ki bunlardan bir tanesi 1 numaralı Prenses Sylvester. Kapalı gözlüğü çıkarttıktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar muazzam koşuyor. Hatta kapalı gözlük olmadan hiç geçilmedi. Hani bu birazcık şeye benzettim. Tabii o kadar uzun boylu değil ama Long Runner vardı biliyorsunuz. Şampiyon safkan. Kapalı gözlüğü taktıktan sonra hayata bakış açısı değişmişti Long Runner'ın da. Burada Prenses Sylvester kapalı gözlüğü çıkarttıktan sonra tam tersi bambaşka bir mücadele gösteriyor. Zaten normalde Prenses Sylvester çok iyi bir safkandı ama pek mücadele gelemezdi. İlla ki sonlarda hani birileri avlardı, içinden dışından bir şey olurdu. Şimdi özellikle son yarışına bakın, hani hiç fark etmiyor. Hani içinden dışından hepsine veriyor yani. O yüzden benim burada net favorim olacak. Macera sevenler için de ideal bir safkan. Çünkü önlerde istediği tempoyu bulacaktır. Daha sonra hani birazcık bahsedeceğiz gidişattan da. Daha sonra bir başka takı büyüsü 10 numaralı Shield Maiden. Evet, Shield Maiden'a baktığımız zaman grup biraz ağır gibi gözüküyor. Ama Vedat Abiş binmiş. Zaten o biniyordu. Ama böyle bir yarışta da hani koşmayı göze almışlar. Çünkü çok formda arkadaşlar. Bakın burada tam tersi bir durum var. Tam iyi kötü birkaç yarışı var ama Shield Maiden'ı hani tabiri caizse sınıf atlatan durum kapalı gözlük takması. Kapalı gözlük taktıktan sonra 6 yarışta 3 ikincilik, 3 birincilik üst üste ve bir tanesi yani son yarışı 6 ay aradan sonra.
Yani belli ki kapalı gözlük çok fazla yaramış. Çok fazla inatçı, temposunu bozmuyor ve son yarışta ben hayran oldum çünkü iyi çıkamıyor. 6 ay aram var senin, iyi kötü bir nefes lazım, bir şey lazım. Ona rağmen Vedat Abiş'le bütünleşerek koşuyu lehine çevirmeyi başarmıştı. Ben burada da grup ağırlaşmasına rağmen yine etkili olabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla yapışkan. Yarışın gidişatı da uygun. Şöyle ki yüksek ihtimalle Prenses Sylvester koşunun liderliğini alacaktır. Belki 6 numaralı Lavender ön tarafa hamle yapabilir. Ama ben birin gücünün yeteceğini düşünüyorum Lavender'a. Özellikle bir yerden sonra. Lavender hani illaki ben bozacağım seni derse ayrı bir konu. Yani önlerde belirli bir tempoda gitmeleri yeterli. Çünkü Lavender zaten 1400'den sonra bence zorluklar yaşayabilir. Belli de olmaz, at yarışı bu da. Ben öyle kurdum kafamda. Değil mi? Mevzu o zaten. Ve bunlara diğer yakın gidecek safkanda eğer özellikle iyi start alırsa muhtemelen Shield Maiden. Hani Shield Maiden gibi bir ata biniyorsanız virajda en sonda olmak istemezsiniz. O yüzden bu ön tarafa yaklaşacaktır Vedat Abiş ve virajdan sonra artık onları geçmek çok zor abi. Çok formlular yani. Her türlü ataklara karşılık verebilirler. Dolayısıyla bu iki safkan bende ön planda. Bir çizgi çektik. Geniş kuponlarda iki tane daha safkan önereceğim. Şimdi birisi bir şekilde ön tarafta çok süratli bir yarış olursa, düşündüğümüzden daha fazla birbirlerini yıpratırlarsa burada takipte kalacak bir safkan daha var. Kim o? 9 numaralı General Briella. Evet, 42 günlük bir arası var ve son dönemde birazcık hani sallantıda gibi ama ben idman pistinde çok beğendim. Sanki eski günlerine geri dönmüş. Çim pisti birazcık bana göre eksik olmuş olsa da çim pistte burada çok güzel kazandığı yarışlar da var. Ön taraf yıpranırsa takipte gidecektir ve bir yerden sonra o inatçı karakterini ortaya koyabilir. Ben de 3. sırada olacak. Daha sonra son olarak da 11 numaralı Sydney Star demek istiyorum. O da arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane yarış gördü sentetik pistte. Bence gayet de kabul edilebilir yarışlardı. Burada yılların tecrübesi Selim Kaya idaresinde mutlaka sonlarda etkili olacaktır. Şöyle söyleyeyim. Bakın bir önceki yarışı çim yarışı Sydney Star, Filios, Artemis'e Gentile. Bence gayet uygun bir grup. Continuous falan da var burada. Hani zaten grup 3 dişi bir mücadele. Kendi hemcinslerinin yanında çok iddialı bir performans ki çimde gayet iyi yarışları var ve bence sezona da iyi başladı. Yarışın gidişatı da çok uygun. Selim Kaya atlamış, çim pisti özlemiştir. Sonlarda bence diğerlerinden daha güçlü gelmesini bekliyorum. Kimlerden mesela? 2'den, 3'ten, 5'ten daha etkili olmasını bekliyorum ben şahsen. Dolayısıyla ben de 4. sırada oldu. Evet, aslında saydım zaten. Diğerlerini de yazmak isterdim ama biliyorsunuz bütçemiz bu kadarına izin verdi. Dolayısıyla ilk ayak bende 1-10, bir çizgi çektik, 9 ve 11 şeklinde olacak. Günün ikinci ayağındayız. Erkek tay deneme koşusundayız arkadaşlar. 1600 metre çim. Gazi kazananı şu an burada izleyebiliriz. Bir fragman gibi adeta. Müthiş bir yarış ve ben şöyle bir geçmişe gittiğim zaman yanılmıyorsam Thunderbolt olması lazım. Yani bayağı geçmişe gittim gerçi ama gerçekten bakmadım şu an. Hani öyle hatırlıyorum. Umarım başka koşu değildir. Erkek tay deneme olması lazım. Zaten Gazi de The Best kazandı. Thunderbolt'ta virajda sonuncuydu. En dış kulvardan geldi. İkinciliğe girmişti. Ekürü bitirmişlerdi Gazi ve bizde tek kalemdi. Çünkü Mehmet Kurt'u seviyorduk. Tabii köfteci falan muhabbeti var. O yüzden çok böyle inanarak yazdığımız bir safkandı. Gerçekten şu an uzatmamak için bakmadım ama yani zaman zaman çok büyük sürprizlerin olduğu bir koşu. Erkek tay deneme koşusu. Burada da çok fazla bence sürprize müsait bir yarış var. Daha doğrusu birçok safkanın iddialı olabileceği inancındayım. Şöyle ki çünkü ön plana çıkacak safkanların sorunları var arkadaşlar. Yani birisinden biri kesin yaşayacak o sorunu. Hani ona eminim, hangisi yaşayacak onu bilmiyorum. Ben şöyle başlayayım. Benim buradaki favorim 7 numaralı Madras arkadaşlar. Ben ondan çok etkili bir performans bekliyorum. Şimdi baktığımız zaman hiç çim koşmamış. Burada çime çıkıyor. Çimi yapar mı? Valla çimi daha iyi yapması lazım. Çünkü Halikarnassus temsilcisi. Hani bilmiyorum bunda etkili olur mu ama normalde Halikarnassus'un çim pistte çok etkili yarışları var. Birincilikleri genelde çim pistte zaten Halikarnassus'un. Hani bütün yarışlarına bakmadım ama çünkü bayağı da bir koşmuş yani kendileri. Ama çim pistte birincilikleri var. Yani bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Şöyle bir şey var. Madras zaten iyi koşuyor. Hem kumda hem sentetik pistte. Çimde daha iyisini yapma potansiyeli var. Yani kağıt üstünde. Daha kötüsü olur mu? Olabilir ama daha iyisini yapabilir. Yani bu gördüğümüz Madras'tan çok daha farklı bir Madras'ta görebiliriz. Bir diğer avantajı da ekürüsün olması. Göz kapalı gidecek. Zaten son yarışta bunu yaptılar. Gördüğünüz gibi burada Baba Ali kaçmıştı bir yere kadar ve bir yerden sonra Madras gelmişti ve koşuyu ağırlığını koymuştu. Burada ekürüsü daha iyisini yapar. Hani 1600 metre çim yarışın başlarında ölümcül kaçacaktır. Ya istediği tempoyu vereceksin ya da çok çok güzellere çıkacaksın. Çünkü ben Baba Ali'nin ön tarafı bırakacağını pek zannetmiyorum. Yani kim gidebilir üstüne? Valla bence kimse gitmez arkadaşlar. Hani çünkü ekürüsüne fedai koşacak. Hani kimse kendini bitirmek istemez ama hani illaki birisi gidecekse belki Adige Perit olabilir. Hani belki Zıska hani zaman zaman gittiğini ya da ön tarafa yakın gittiğini biliyoruz. 6 numaralı Festival Fever'ın gitme potansiyeli var. Yani bunlardan bir tanesi gidebilir ama Baba Ali bırakmaz sizi. Yani böyle bir durum söz konusu. Yani çünkü arkada bel bağladığı bir ekürüsü var. O yüzden hani dolayısıyla ben de burada 7 numaralı Madras ben de favori konumunda. Daha sonra son yarışın çok beğendiğim bir 13 numaralı Wolf Seyfo var arkadaşlar. Ben de o da ikinci sıradan yerini aldı. Çünkü çok düzgün aksiyonları var. Yakın takip edecektir. Hani Baba Ali, işte o saydığım atlar, Festival Fever belki olabilir. Thor Gold, Zıska falan filan derken oralarda bir yerde olacaktır tahminimce. Wolf Seyfo, Selim Kaya abi. Hani bir de Selim Kaya'nın soğukkanlılığı işin içerisine girdim mi tam bir bütünlük gösterebilirler. Ben bir yerden sonra hani ben Baba Ali'yi atlayabilecek ilk safkanlardan birisi olabileceğini düşünüyorum. O yüzden ben de ikinci sırada. Daha sonra 3 numaralı Blue Sunset tabii ki de. O da bildiğiniz gibi aradan sonra iki tane yarış gördü. Birisi sentetik pistte ama çim pistteki yarışında hani ben farklı bir yerdeyim bu sene der gibi koştu ve müthiş kazandı. Ama şöyle bir problem var. Bu at içe yatıyor arkadaşlar. Hani ve burada onun kadar güçlü bir safkan daha var ki o da 11 numaralı Torgold. O da içe yatıyor zaman zaman. Bariz bir şekilde bir yerden sonra içi istiyorlar bak, iç kulvarı. Burada o yüzden ben de 3. ve 4. sırada kaldılar. Normalde 1. 2. olurlardı. Dış kulvardan gelip 1-2 boy yapıp geçmesi çok zor olurdu. Ama mesela zaten %50 ihtimalle hani birisinden birisi iç kulvarı bulamayacak. Çünkü bulan diğerine izin vermeyecek.
O yüzden onu bulamayan da büyük dezavantaj yaşayabilir. Mesela Torgold'un şuradaki uzundaki daha pasif gruplarda bile ısrarla hani içe yatmasını izliyoruz. Atın gücünde bir problem yok arkadaşlar. Bakın çok kısa göstereceğim. Yani grup falan benim için önemli değil. Bakın iç kulvardaki safkan. Bakın arkaya bakıyor çok rahat. Bakın şimdi. Bakın. Aslında çok rahat ama bakın iç kulvarı istiyor şu an. Bak faul yapacak. Bak girdi iç kulvara yani. Bak ne yaptı yaptı girdi oradan iç kulvara. Hani düz gitse şu an zaten 10 boy öndeydi. Ama orada Müslüm Çelik'in ufak bir durumu idare etmesiyle faul yapmaktan da yırttı diyelim. Ve zaten daha güçlüydü. Hak ettiği bir birinciliği aldı ama gördüğünüz gibi içe yatıyor. İşte bunlar bende soru işareti oluşturdu zaten. Hani iç kulvarı önce bulan büyük bir avantaj yakalayacak ama şöyle bir şey var. Babali de hani virajda önde olabilir, iç kulvarı kapatmış olabilir zaten. Hani zaten onu atlatman lazım önce, sonra içe kayman lazım. Hani böyle sakıncalı durumlar var arkadaşlar. O yüzden benim favorim zaten 7 ve 13 oldu. Daha sonra ayrımsız bir şekilde 3 ve 11 bence yazılmalı. Çizgi altında çok geniş kuponlarda bu anlattığım sebeplerden dolayı hani bir sürpriz olacaksa bence burada 5 numaralı Dragon Flame. Ben son yarışını çok beğendim. Çok rahat kazandı. Akın Sözen idaresinde etkili olacaktır. Ayhan Kurşun tabii ki de Blue Sunset'i tercihlemiş ama burada Akın Sözen de bu tür yarışları iyi yapabilen bir jokey. Bence iddialı olacaktır ve son olarak da geniş kuponlardan bahsediyoruz artık. 6 numaralı Festival Fever olacak arkadaşlar. Evet, son yarışında pek Blue Sunset'i geçecekmiş gibi bir izlenim vermedi. Ama ben bir şans daha vermek istiyorum. Ahmet Çelik de ısrarla devam ediyor. Belli olmaz. Bugün belki çok daha iyi bir karakter ortaya koyabilir. O yüzden geniş kuponlarda bence bulunması gereken bir safkan. Özetlersek burası bende 7, 13, 3, 11, bir çizgi çektik, 5 ve 6 şeklinde olacak arkadaşlar. Evet, buraları biraz kısa geçeyim. Normalde burası bütçem olsaydı ya da kurgum izin verseydi ya da en azından bir bahane bulacağım ya. Şu Blue Sunset'te Torgold'dan birisi içe yatmasaydı. Hani değil mi? Böyle bin tane yere bağlamamız lazım ki abi. Hani tutarlı olsun değil mi birazcık? Yani özetle kurgum izin verseydi burada çok at yazardım. Yani buraya çok güvendiğim bir yer değil. Ama şu var, form durumları bence diğerlerinden daha iyi olan iki safkan var. Ve şansıma birisi geriden takip edebiliyor, birisi de önlerde gidebiliyor. O yüzden ben burada böyle bir risk aldım. Normalde hiç sevmediğim bir koşu tarzı açıkçası. Kilo farkları var. Araplar yavaş tempo mu gidecek, hızlı tempo mu gidecek? Hani çözmesi zor yarışlar bunlar ve bu bahsettiğimiz durumlar 400'den sonra bütün yarışın şeklini şemalini değiştirebiliyor. O yüzden birazcık böyle şüphelendiğim bir koşu olsa da form durumlarına inanarak iki atı tercih edeceğim. Birisi tabii ki de 7 numaralı Er Savaşı olacak arkadaşlar. Yarışa baktığımız zaman da Hekimoğlu ile beraber yarışın başlarında koşuya ağırlığını koyacaklardır yüksek bir ihtimalle ve bir yerden sonra ben Er Savaşı'nın yerinde rahat durmayacağını ve koşuyu süratlendireceğini düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Baktığımız zaman bir önceki yarışı buralarda kötüler.
Yani burada aslında şu sentetik pist yarışları çok iyi değil. Burada gördüğünüz gibi dil bağını çıkartıyor ve birazcık da arası var. Yani Ersavaş aradan iyi dönüyor arkadaşlar. Yani burada böyle bir durum var. Yani bayağı iyi dönüyor. Bakın burada 3 ay sonra koşmasına rağmen zaten 26 lira ganyanı var. Özü Doğru gibi bir atla başa baş kapıştı. Hatta ben burada yarışı izlerken Fırtınalar Diyarı yanına çok rahat geldi. Ona da bir daha verdi 3 ay sonra. Hani geçtiği at da Niğbolu ve sonlarda Özü Doğru'yla gerçekten hatta bir ara spiker Ersavaş'ta geliyor. Hani bayağı işin içerisinde hani şeyi hissetmiyorsunuz. Hani Özü Doğru'nun atması lazım içeri gözüyle. Bir türlü rahat bırakmadı. Şimdi böyle bir yarıştan sonra çok alakasız bir yere gitti. Bence bir görmek istediler. Çünkü atın form durumunu keşfettiler. Dediler ki bir de çimde koşturalım, yarışı kazanalım gibi bir durum söz konusu oldu ama bu da çok öyle pasif bir grup değil. Yürek Star, Kaşmir Tay, Sinoplu Merve gibi safkanların olduğu yerde virajda çok kötü yerlerde kalmasına rağmen bana göre Görkem Özçelik çok kötü sürdü. Yerini kaybetti zaman zaman, öyle söyleyeyim en azından. Çok seviyorum çünkü Görkem Özçelik'i. Yerini kaybetmesine rağmen zaman zaman özellikle virajda bakıyorum sonlarda yine iştahlı. Bakın yarışı izleyin, 5. olduğuna bakmayın. Yarış biterken en iştahlı safkanlardan bir tanesi Ersavaş. Burada da baktığımız zaman şimdi Hekimoğlu var 61 kilo. Hekimoğlu bir yere kadar öyle bir geliyor ki diyorsunuz ki yani 4 boy yapıp kazanacakmış gibi. Burada da öyle gelecektir ama Ersavaş onu bırakmayacak bence. Hani ben olsam Hekimoğlu'nun temposunu ayak uydururum çünkü Hekimoğlu bir yerden sonra hani bastığı yere basıyor şu ana kadar en azından. Hani bugün ne yapar bilmiyorum ama şu ana kadar bastığı yere basıyor. O yüzden kendimi çok yıpratmadan böyle bir boy gerisinde viraja bırakırım. Atlayabilirsem atlarım. Atlarsa çünkü geriden gelmesi zor olacaktır. Hem de tempoyu yükseltmemiş olurum. O yüzden Ersavaş bende birinci sırada arkadaşlar. Tempo yükselmezse ben Özcan Yıldırım idaresinde belirli bir tempoda gitmesi dahilinde çok şanslı olacağını düşünüyorum. Kesinlikle direnecektir ya da direnmeye çalışacaktır bu form durumuyla ve rakip olarak da bir at önereceğim size. O da 2 numaralı Halay tabii ki de. Eğer yarış süratlenirse işte o zaman Halay sahneye çıkar ve 400'den sonra halay çekmeye başlar diyebilirim. Çünkü o da çok formda arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim. Son iki yarış özellikle, evet daha önce de birkaç, yani yakın zamandan bahsediyorum. Birkaç böyle bir gösterdiği yarışlar kendini var ama son iki yarışı muazzam. O bir Çelik, Halay, Avcı Tokoçin, Fuat Ağa, Leonidas. Yani hiç kötü atlar değil bunlar. İkinciliği öyle pasif bir şekilde almıyor. Ve son yarışında da Halay, Avcı Tokoçin, Niğbolu, Tuncer gibi safkanları hani bileğinin gücüyle geçti yani. Hani öyle o onu yaptı, bu bunu yaptı ki burada izleyenler varsa burada Tuncer yanılmıyorsam açılıyordu. Ortalık Avcı Tokoçin'e kalıyor gibi oluyor bir yerden sonra. Ona rağmen hani geliyor geçiyor. O yüzden yarışın özellikle süratlenmesi dahilinde ben Halay'ın da bu form durumunu tekrar sahaya yansıtması durumunda en ufak bir hatayı affedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla burası bende 7 ve 2 şeklinde olacak arkadaşlar. Diğerlerine girmeyeyim, bitiremem. Hani ufak tefek hepsi hakkında bilgim var. Tercihe kaldı. Ben bu iki atı tercih ettim. Yoksa burada bahsederiz. Sembol Tay'ın bile hani niye son 3 yarışında çim pistte koştuğundan ben hani bahsetmek isterdim ama zaman yok. Çünkü bu at sentetik pistte çok daha iyisini yapabilir ve sonlarda güçlü gelirken göreceğiz. Birinciliğe yetecek mi yetmeyecek mi izleyeceğiz. Bilmiyorum. Kesinlikle bir şansı var. Bakın 13'te 5 yapmış abi.
Hani daha ötesi var mı? Çim'de 38'de 1, kumda 28'de 2, sentetik 13 kere koşmasına rağmen 13'te 5 yapmış. Hani bir tanesini ufak bir girdik işte. O yüzden hepsine girmeyeyim arkadaşlar. Bir saat sürer burası. Ben 7 ve 2'yi tercih ettim ve yani buradan hani uzaklaştım. Öyle söylemeye çalışayım. Evet, günün 4. ayağındayız. Yine çok güzel bir koşu var burada. 1600 metre çim. Ben riski buradan aldım arkadaşlar. Yani benim tekim burada olacak. Kim o? Tabii ki de 10 numaralı Grandpa arkadaşlar. Hani bu kilo avantajını yakalamışken ben affetmek istemedim. Çok bambaşka bir seviye bir at. Hani daha henüz belki de gerçek gücünü göremedik. Hani burada hep böyle belirli kıvama gelmiş veya belirli form durumunun üzerine çıkamamış safkanlar var. Veya iyisini yapma şansı olsa bile kilo farkları var. Atıyorum 1 numaralı Vector gibi. Hem bana göre sınırlı bir mesafede koşuyor. Hani 1600 metre ki bunu ben söylemiyorum aslında. Vector'a baktığınız zaman bunu bana at sahibi söylüyor. Çünkü bakın kaç yarış olmuş, 1600 yarışı yok. Hani bakın hani kaç yarış olmuş, yani bunu bana ben değil at sahibi söylüyor. Ama yine de potansiyeli olan bir safkan yine de gelebilir. Ama hem sınır mesafede koşuyor hem de 61 kilo. Dolayısıyla bunlara baktığımız zaman hem bana göre çok üstün bir formu var hem de 50 kilo. Yani bulunmaz bir fırsattı benim için. Dedim ben kesinlikle deneyeceğim. Tek yazmayı düşünmeyenler için iki tane kafama takılan safkan var. Onlardan da çok kısa bahsedeceğim ama niye tek tercih ettim şöyle bir bahsetmek istiyorum. Zaten birkaç tanesi saydım ama daha doğrusu sebepleri biraz daha birkaç tane daha eklemek isterim. Mesela son yarışı Time to Shine, White Can ki White Can da burada rakibi ve Grandpa. Onun arkasında üçüncü olmuş. Bakalım, çok kısa göstereceğim.
Beyaz bayrak.
Hemen ileri sarıyorum arkadaşlar. White Can zaten biliyorsun şu beyaz at. Grandpa da şurada arkadaşlar, 6 numara. Yani burası önemli, hatta tam şurası bakın. Grandpa, pardon White Can, Grandpa da şurada. Buraya kadar her şey normal. Hani taktiklerini belirlemişler, gidecekleri yerlerde hani pozisyonlarını almışlar ve yarış ilerliyor. Önde de Time to Shine gibi çok müthiş bir safkan var. İzleyelim. Bakın burada ufak ufak hani bakın dikkat ederseniz White Can böyle hani minik minik teşviklere başladı. Hani minik minik teşviklere başladı. Hani yolunu alıyor abi, ben yoluma bakarım diyor. Bakın Grandpa çok rahat. Hiçbir teşvik yok ama önü de kapalı zaten. İzleyelim biraz daha. Bakın daha da arttırdı teşviği. Bakın Grandpa hala rahat. Bakın White Can burada aslında önde açık sayılır. Yani belirli bir ritmini buldu. Bayağıdır çalışıyor. Neredeyse 100 metre oldu. Grandpa bakın hala rahat yani. Ahmet Çelik'in umurunda değil yani. İşte Ahmet Çelik buralarda bazen kaçırıyor yarışı. Bana göre burada birinci olmasa bile ikinciliği rahatmış. Yani rahatmış yani, ben size söyleyeyim. İzleyelim. Bakın White Can burada artık avantayı kaptı. 3 boy var. Ahmet Çelik hala dışarı çıkacak. Bakın hala başlayamadı teşvik doğru düzgün. Bakın şimdi çıkarttı, bir tane vurdu. Bakın dış kulvardan geliyor. White Can ne yaptı abi? İkinciliğe girdi. Bakın Grandpa da burada. Bakalım. Başladı tabii ki Ahmet Çelik'te çalışmaya.
O sol kamçı gelecek meşhur. Bakın geldi. Daha da arttı temposu gördüğünüz gibi. Bir tane daha gelecekti galiba. Gördüğünüz gibi at artık ritmini buldu, geliyor ama abi işte atı alan Üsküdar'ı geçti abi. Geçmiş olsun. Yani White Khan gibi önceden yarışa biraz daha adapte olmaya çalışsa, hani uygun yerde dönse, biraz daha pozisyonunu iyi ayarlasa, Ahmet Çelik bence kendi fikrim biraz daha konsantre olsa hani White Khan'ı zaten geçermiş. Ve 55'e 54, yani kilolar aynı. Ve şimdi baktığımız zaman az bir şey de olsa White Khan. White Khan'ın son sentetik pist yarışını ölçü almıyorum. Yani ben çimden bahsediyorum çünkü burada çimle koşacaklar ya. White Khan az bir şey de olsa o yarışa göre kilo almış. Grandpa 50 kilo düşmüş. Burada üzerine Mücahit Bayır biniyor ama gördüğünüz gibi Mücahit Bayır da atı çok iyi tanıyor. Yani onunla beraber çıkış yapmış zaten. Hatta şu ana kadar tabii daha erken ama ondan başkasıyla kazanmamış. Hani bu da benim Grandpa'ya gitme sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar. Ama bu kadar mı değil. Bir tane daha var. Burada şu ana kadar gözükmüyor ama şuradan bakabiliriz. Yani idman pisti görüntüsü gözükmüyor ama hem bülten galoplarından baktım hem de burada da biliyorsunuz. Bakayım belki gelmiştir, gelmemiş ama gördüğünüz gibi burada görüntü olmasa da derece yazıyor zaten. 1200'ü 1.12, 1000'li 1.00, 424. Yani bence bu yarışı tamamen hedef yapmışlar. Hatta bir sebep daha sayacağım size. Yarışın gidişatı ki bana göre 7 numaralı Artemis'e Gentile koşun liderliğini alacaktır. Yüksek bir ihtimalle işte Horror belki önlere hamle yapabilir. Luminescence belki önlere hamle yapabilir. Yüksek bir tempo olacaktır. Çünkü böyle bir yarışta çok fazla hani yavaş gideceğini düşünmüyorum ben. Belirli bir tempoda ilerleyeceklerdir ve virajdan sonra Artemis'e Gentile eğer bir şekilde 1-2 boy dönerse sonuna kadar direnmeyi deneyecektir ama ufak tefek de olsa yıpranabileceği inancındayım. Çünkü dediğim gibi yani Horror, Luminescence bir yerden sonra Baba Dallas, White Khan son yarışındaki gibi, hani çim yarışındaki gibi koşarsa o da erkenden hamle yapmaya çalışacak gibi gözüküyor. Yaka Boy var 50 kilo. O da bir yerden sonra hamle yapmaya çalışabilir ki Artemis'e Gentile de benim çok tuttuğum bir safkan. O da 5-6 ay sonra yarış gördü. Yani tam olarak istediği gibi de koşamayabilir. Yani belli değil. Bir ufak bir soru işareti var. İyi koşacaktır ya da koşmaya çalışacaktır ama ufak tefek bir soru işaretleri var ve önde çok fazla onu yıpratmaya müsait safkanlar da var. Hepsi birden bırakır mı? Bomboş bir şekilde virajı 3 boy döner mi bilmiyorum. Dönerse kazanır zaten. Yani ben pek ona ihtimal vermedim açıkçası. Biraz böyle ön tarafta tempo olacaktır. Bu da bence Grandpa'ya yarayacak. Yani bu da başka bir sebep. Herhalde bayağı bir sebep saydık. Dolayısıyla ben de günün bankosu olduğu 10 numaralı Grandpa. Rakip isteyenler için bahsettik. Bir şekilde önde boş bırakırlarsa 7 numaralı Artemis'e Gentile bence burada söz sahibi olacaktır. 52,5 kilo. Bir de virajı 2 boy dönerse, bir de böyle kimse karışmazsa, görüşmezse haydi bakalım 400'den sonra bekle ki dursun. O yüzden ben Artemis'e Gentile'nin rakip olabileceği inancındayım ve bir diğer rakip olarak gördüğüm safkanda 3 numaralı White Khan.
Çim pist performansı çok iyi. Eğer Grandpa'dan beklenen performans gelmezse belli ki o devreye girecek gibi gözüküyor. Arkadaşlar rakip yazmak isteyenler için bu iki atı önermek isterim. Ama ben kendi kuponumda 10 numaralı Grandpa'yı tek olarak deneyeceğim arkadaşlar. Evet, günün 5. ayağındayız. Burayı bari kısa geçeyim çünkü ne anlatayım abi burada. Hiçbirisini beğenmedim. Ama şunu söylemek isterim. Hani şöyle düşündüğümü hatırlıyorum. Dedim ki hani burayı tek bulursak, çünkü baktım burası tek olmaz, şurası tek olmaz. Erkekler deneme hiç olmaz. Hani bence yani kendimce. İlk ayak zaten tehlikeli. Hatta yazamadığımız birkaç tane safkan var. Son ayak enteresan. Dedim ki burayı bulursak altılıyı buluyoruz. Çünkü diğer yerleri biraz daha rahat bir şekilde at yazma şansımız oluyor ama yok arkadaşlar, bulamadım yani. En çok çalıştığım yerlerden bir tanesi. Yok, çözemedim. Şöyle bir şey var yani, tam kafanızda bir şey oturuyor, yarış çime dönmüş. Tam kafanızda belki başka bir şey oturuyor, mesafe birazcık uzamış. Yani hani tam diyorsunuz bunun olması lazım. Hani görüntüsü güzel, startı iyi alamıyor. Hani anlatabiliyor muyum derdimi? Hani bunların üst üste koyduğunuz zaman bir türlü işin içerisinden çıkamadım. O yüzden ben burada uzatmayayım sırasıyla arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim, risk almak istiyorsanız benim önereceğim safkanlar 1-9 olur. Hani Çağlayan Deniz ve 9 numaralı Polikrom. Ben de bir tık önde, bir tık ama. Yani bir tık önde. İlk rakipleri 3 numaralı Kafkaslı Şah ve 5 numaralı Aktaş Star olur. Yani 4 hatta geçme düşünenler için. Daha geniş kuponlarda da eğer çim pisti yaparsa 8 numaralı Maatar. İlk yarışı fena değil ama yani çok beğendiğimi söyleyemem. Biraz daha üstüne koyarsa etkili olacaktır ve son olarak da 6 numaralı Çağla Badem demek istiyorum. Bir Baba Mevlüt temsilcisi, ilk yarışında startı iyi alamıyor, iyi başlayamıyor, iyi gidemiyor. Zaten virajdan sonra da yanılmıyorsam Görkem Özçelik'ti. Yarışı bıraktı zaten. Çok fazla ölçü olmaz. Ben idman pistinde burada şu ana kadar gözükmüyor ama şuradan bakabiliriz en azından birkaç tanesine. Bakın binli 1.08, 427 gördüm. Bence güzel bir galop bu ve çim piste geliyor. Yani belli olmaz. Hani çok at yazıyorsanız bence yani değerlendirilebilir. Kısrak babası da Antepli bu arada. Onu söyleyeyim. Onun da burada bu pistte anıları vardır Antepli'nin. Hatırlatmak isterim arkadaşlar. Burası bende bu şekilde olacak ve günün geçiyoruz bir diğer önemli koşusuna. Dişi tay deneme koşusuna arkadaşlar. Hesapta uzatmayacaktık ama bu gerçi özet hali. Yani çok daha fazla detay var. Hani her at hakkında konuşabilirim yarım saat. Hani burada Alkız'ı konuşabilirim. Alkız zaten çok yakından tanıdığımız bir safkan. İşte Look at the Star'ın gelişiminden veya inatçı karakterinden bahsedebiliriz. Hani tutulmayan safkanlardan da konuşabiliriz. Hepsine olabildiğince bakıp arkadaşlar özetlemek gerekirse işte birkaç tanesini seçiyoruz yani. Koşu çok önemli ve ayıramadığım safkanlar var benim burada. Ki favorim 11 numaralı Mitros on Fire olacak arkadaşlar. Hani Ahmet Çelik idaresinde ben sonlarda çok güçlü gelmesini bekliyorum. Son yarışını çok beğendim. Zaten bakın ilk defa çim piste çıkıyor ama Luxor temsilcisi. Yani burada çok daha iyisini yapması lazım. Son yarışına baktığımız zaman çok gerilerden Giz gibi, Alkız gibi safkanlara çok büyük bir ara kapattı bence. Yani hiç de böyle küçümsenmeyecek bir ara kapattı bence. Ben çok beğendim. Bugün burada çim pistte çok daha etkili bir performans görebiliriz. Benim favorim olacak. Daha sonra 8 numaralı Mangusta. Mangusta çim piste geçilmedi. Sırf onun hatırına bile yazarım zaten. Hani ki gördüğü yarışta sentetik pistte hiç fena değil. Bugün burada kendi şartlarında tabiri caizse start alacak. Bir yerden sonra bindirip 1-2 boy kendini öne atarsa mutlaka söz sahibi olacaktır. Daha sonra 5 numaralı Giz, bahsetmeme gerek yok. Hani Giz'den kendini kanıtlamış bir safkan. Burada başlattığı hikayesini bir peri masalına döndürebilir. Daha sonra 9 numaralı Martina. Ben Martina'nın son yarışını çok beğendim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Hani nasıl demin Mangusta için çim pist performansından bahsettik. Burada da aslında benzer bir performans var. 5 çim yarışı var. 4 birincilik, bir tane ikincilik ve bir tane de bence yarışla alakası yokken karakter ortaya koyarak kazandığı bir yarış var. Martina ki Flying Spice bence hiç fena bir safkan değil. O geldiği yarışı kazandım dediği anda tepesine biniyor. Hani potansiyelini gösteriyor bence. Dikkat! Martina çim pistte başka bir performans ortaya koyuyor bence. Dikkat etmekte fayda var. Daha sonra tabii ki de 12 numaralı Ohrid incisi. O da bir süre aradan sonra gördüğünüz gibi. Zaten ben bundan bahsetmiştik değil mi? İlk yarışına ben hayran olmuştum. Ondan sonra beklenen performans gelmemiş olsa da verdiği aradan sonra son kazandığı yarışı çok iyiydi bence. Ağır pistte bir yerden sonra böyle bir ufak bir trafik sorunu yaşıyor. Önü açıldıktan sonra hani siz benim ayarım değilsiniz dedi resmen. Ve burada benzer bir performans gelecek gibi gözüküyor. O yüzden ben 5. sıradan yazdım ve son olarak da şimdi burada baktığımız zaman kim kaçar arkadaşlar? 7 numaralı Makul kaçar değil mi? Yani büyük ihtimalle. Şimdi yakında işte 1 numaralı Al Kız'ı göreceğiz. Atlamaya çalışacaktır bir yerden sonra. Bellamy Amor bile son yarışını izlerseniz çok enteresan bir 8.liği var. Bir ara Ohrid incisiyle baş başaydı. Çok kötü başlıyor, en dıştan dönüyor, bir ara yakaladı. Yani şimdi iyi start alırsa Bellamy Amor da değişik bir performans gösterebilir. Beta Orionis zaman zaman gittiğini biliyoruz. Mangusta zaten takip edecektir. She is Approved de takip edebilir ama 14'ten de bir takip yarışı bekliyorum. Rosa e Bianco. Çok at yazsaydım yazabileceğim atlardan bir tanesiydi. Rosa e Bianco. Tırstığım atlardan bir tanesi açıkçası. Yani Peker'in Meker'in burada doldurmak isterdim açıkçası. Bütçe kalmadı ama takipte kalacak atlar bunlar gibi gözüküyor. Hani gördüğünüz gibi bayağı bir var. Belki bir iki tane de atlamışımdır. Yani şimdi makul ve peşinde bir grup oluşacak yani. Ama hiçbirisi arttırmak istemeyebilir. Çünkü makul çok formda, bir şekilde onu atlamak isterseniz tempoyu çok yukarılara çıkarmanız lazım. Yani büyük ihtimalle mesela Alkız'dan örnek vermek gerekirse takip etmeyi tercih edecektir. Hani düzlükte bindirmeyi düşünecektir bence. Yani öyle gözüküyor. Şimdi şöyle düşünün. Start verildi ve koşu başladı. 7 numaralı Makul geldi, koşunun liderliğini aldı falan değil mi? Şimdi hemen içinden diyelim ki 1 numaralı Alkız da geldi. Onun temposunun üzerine çıktı. Şimdi Alkız artık hani bütün silahını harcadın. Zaten limitte koşuyorsun. Anladın mı? Bunların hepsini hesap etmek lazım. İşte diğer birkaç safkan için de bu geçerli zaten. Hani o yüzden baştan kurşunlarını harcamak istemezler. Bu da 7 numaralı Makul'ü tehlikeli hale getiriyor arkadaşlar. Hani şimdi o gitmez üstüne, bu gitmez. Gerçekten de düşündüğümüz gibi olursa düzlükte güçlü kalmak isterlerse böyle tren gibi gelip geçecek bir safkan. Hani mesela Mangusta bunu çok hızlı bir şekilde yapar gibi gözüküyor. Ama Mangusta da hani kurşununu harcamak istemeyebilir. Hani 400'ü bekleyeyim. Çünkü niye?
Bir tane 1600 yarışı var, çok zorlandı. Hani öyle çok böyle gelip 4 boy yapabilen bir safkan değil ama bir 200-300 metresi var. Ölümcül yani Mangusta'nın. İşte o 200-300 metreyi yarışın başlarında harcamak ister mi işin gerçeği? Bu gibi durumlardan dolayı bir şekilde makul liderliği götürürken çok da baskıya maruz kalmayabilir. İşte böyle bir durumda virajı 2-3 boy dönerse günün sürprizlerinden bir tanesine imza atabilir diyorum arkadaşlar. Evet, ben de İstanbul bu şekilde olacak. Müthiş koşular gerçekten. Keyif almaya bakmak lazım. Ben yarın öyle yapacağım. Tabii hastalık izin verirse ve herkese de böyle yapmasını tavsiye ediyorum. Çünkü öbür türlü inanın zevk alamayacaksınız. Atların ve at yarışının bir kültür olduğunu unutmamak lazım. Bunu bir yemek olarak görürsek bu lezzetli yemeğin keyfini çıkartmak lazım. Başka şeyleri kafaya takıp ya da tamamen kumar odaklı, para odaklı kalıp günü zehir etmemek lazım. Çünkü her zaman söylüyorum, at yarışında özünde para kazanma şansınız çok az. Hatta bence hiç yok gibi bir şey. O yüzden harcadığınız parayı bir şey kazanmaktansa o parayı böyle keyfinize harcamış gibi düşünmekte fayda var bence. Zaten kazanırsanız ballı börek olacak. Her zaman söylüyorum. Ama öbür türlü ulan ben 500 verdim, 5000 almam lazım, 5000 verdim, 50.000 almam lazım. Alamayacaksın söyleyeyim. Yani birkaç kere alacaksın ama çoğunlukla hani muhasebesini yaptığın zaman çok da istediğin yerlerde olmayacak bence. İstisnalar da kaideyi bozmaz arkadaşlar. Hani 100 bin lira kazanan da emin olun eğer bu mantıktaysa zaten 90 bini çok kısa süre içerisinde verecek. Neden? Çünkü 100 bin lira kazandığı için 1000 lira yerine atıyorum ben rakamları şu an 10 bin lira oynamaya başlayacak. Yani bir tane 1 lira 05'in yıkılmasına bakar. Bir tane atın startta kalmasına bakar. Yani vesaire vesaire. O yüzden çok kaptırmamak lazım. Böyle bir günün bence keyfini çıkartmak lazım. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşebilmek dileğiyle.